Sen yeter ki sen kısmetse olur, kısmetse olur.
Ne kadar çok atmışsın tweetlerime. Takılmışsın.
Evet, çünkü ne olursa olsun sosyal medyadan halletmeye çalışıyorsun gibi geliyor artık.
Bundan sonra okursun bol bol tweetlerimi o zaman.
Takip etmiyorum yalnız seni. Bana beni etiketledikleri için görüyorum.
Nereden biliyorsun o zaman?
Önce prim olayıyla başladı. Ondan sonra bir başka bir kahve muhabbeti var. Onu hiç açmak istemiyorum zaten. Duyduğum bir şey yine. Ondan sonra fotoğrafların çıktı. Ben de diyorum ki sen böyle her şeyi oradan halletmeye çalışıyorsun ya. Keşke ben de senin fotoğrafların çıktığında sana senin gibi cevap verseydim.
Sen bayağı kinlenmişsin bana.
Ne?
Bayağı kinlenmişsin.
Kinlenme değil. Senin şu yaptığın şeyden dolayı bunu diyorum.
Ben ne yaptım Aynur?
Ben de senin fotoğrafın çıktığında konuştum bir şey mi dedim?
Ben tamam hepsi dışarıda olanlar fark ettiysen.
Sen zaten bak diyorsun ki ben gittikten sonra primci dedim. Senin her şeye bir cevabın var.
Bu arada benim ezberim kuvvetlidir. Ama ben böyle yazı yazamam. Ben şiir falan yazamıyorum. Yok, olmuyor bende.
Aşkım diyorum zaten bu iş, bu ilişkinin romantiklik ihtiyacını ben gidereceğim.
Hı.
Merak etme sen.
Şimdi buradan ok çıkaralım mı? Böyle.
Çıkartalım. Onu da sen yap ama. Bak sana bildiğin şey yaptım ya.
Ha, tamam.
Sen bunu
Kız ağlıyordu bu arada geldiği zaman. Ben gittim yanına, kanka bir çıkayım bir lavaboya gideyim dedi.
Yanımda da ağladı. Yanımda da ağladı zaten.
Bıraktım.
yan yana bile görünmek istemezken
Sen duyguları olmayan bir insan bu ağlamaya ağlam, ağlar mı sence?
Bence bulunmuş olduğumuz şeylerden kaynaklı ağladım.
Kanka bu kolay kolay ağlamaz o kız bu arada.
yok abi
Yeliz'den bahsediyoruz. Yeliz ne zaman ağladı Yeliz bu zamana kadar? Mert'le alakalı, Mert ilişkisinde bile bir kere ağlamadı kız. Anladın mı? Yani bazı şeyleri küçümsüyorsun.
Kanka kafamda çok senaryolar dönüyor yani. Acaba şundan kaynaklı mı? Hani onu ben çok kuruntuluyum kanka.
Sen de benim gibi çok kuruyorsun kanka.
Hani
Büyük obsesifiz ya.
şeyden kaynaklı mı? Hani onu üzer miyim? Diğer tanışma yolunda olduğum insanlar gibi ona da aynı şeyleri yapıp da yapar mıyım korkusuyla kendini full mu geri çekti? Bunlardan kaynaklı mı? Yoksa gerçekten o bir aylık ara hani bize çok büyük geldi. Göz görmez gönül katlanır mevzusuna döndü. Ve bir herhangi bir o elektriği alamadı. O yüzden mi kendini geri çekti?
Hep kafanda soru işaretleri değil mi?
Kafamda hep bunlar dönüyor. Acaba mı, acaba mı? Bundan mı, şundan mı?
Benim istediğim şu. Mesela <clears throat> ilişkinin haftaya böldüğünü düşün.
Hı.
Her hafta bir günü mesela eğlence. Gerçekten o kafa dağıtmak için olacak bir şey.
Aşkım tamam, her gün böyle olmayacak zaten.
Hayır hayır. Her gün öyle olmayacağını biliyorum.
Bu rutin. Rutinden bahsettim ben.
Rutin. Ben de rutine dökmek istediğim şeyi söylüyorum sana.
Hı.
Her hafta bir kere mesela eğlence. Bu eğlence illa kulüp mülüp değil.
Hı hı.
Evliyken kulüp kesinlikle istemeyen bir insanım.
Hı hı.
Sen de istemiyorsun zaten, bunu konuşmuştuk.
Beraber.
Beraber gerçekten aktivite yapabileceğim bir şey. Ne bileyim sinema olur, ne bileyim Luna Park olur, işte ne bileyim Doğu Ekspresi'ne gidersin, iki üç gün gelmezsin vesaire, o tarz şeylerden bahsediyorum.
Evet.
Veya bir, bir şey vardır, bir festival gibi bir şey vardır veya bir tiyatro vardır, müze vardır, bir şey vardır.
Tiyatro, aynen.
Öyle o tarz bir şey.
Konser. Ben çok severim bu arada konser.
Aynen, ben mesela hayvanat bahçesini falan çok seviyorum.
Ben de konser çok severim.
Su altı şeylerini falan çok seviyorum. <clears throat> Konserlerden nefret ederim.
Akvaryum.
Konserleri sevmiyorum.
Neden aşkım? Ama böyle konser değil, ben de ayaklı konser sevmem bu arada.
Sevmiyorum, bilmiyorum.
Hani masalı, hani heh, anladın.
O olur. O olur, okey. Onda sıkıntı yok. Mesela haftanın bir günü mutlaka bunun olması lazım. Çünkü gerçekten ilişkiyi Böyle sürekli bir maraton haline bağlanıyor ya.
Evet. Evet.
Bu kafa dağıtma bizim meditasyonumuz gibi bir gün. Haftada bir gün. Onu biz belirlememiz lazım. Diğer günlerde de mesela aynı sanki sevgililik hayatımızdaymışız gibi. Hani evlendik biz, bu oldu deyip heyecanı yitirmek istemiyorum ben.
Evet, evet, evet. Ben de aşkım. Yani o evlilik denen şeyin kafes gibi insanlar öyle görüyor ya.
Benim ya heyecanı bitiyor ya, o heyecan bitmesin.
Bu olmamalı işte.
Şimdi her ilişkide bitmiyor. Şimdi yüzde yüzdeye vurduğun zaman yüzde otuzun yüzde kırkının hevesi bitiyor ya.
Evet.
Belli bir süre geçtikten sonra hevesi bitiyor. Ben bunu geçmesin diye istediğim bir şey.
Evet.
Mesela aynı sevgililik boyutu gibi konuşmaya devam edeceksin. Sevgililik hayatın neyse devam. Yani evlendik biz, her şey oldu, yüzük taktık. Bundan sonra aynı evde falan muhabbet değil.
Hayır.
Aynı merak, aynı sorgu, aynı heyecan devam etmesi için. Haftada bir gün böyle sanki yeni sevgiliymişiz gibi bir date günü istiyorum.
<gasps> Evet.
Bu ayda bir de olabilir. Çok sıkar çünkü sürekli yaparsak. Veya iki üç ayda bir.
Aşkım date günü dedin, normal dışarı çıkıp.
Sevgililik hayatında nasıl dışarıda buluşuyoruz?
Hı hı. Hı hı.
O gün plan yapıyoruz. Bunu yapalım, şunu yapalım gibi.
Hı hı.
Öyle bir buluşma. Sen dedin kahve içme, al sana kahve içme.
Evet.
Kahve içmeye gidebiliriz.
Sen
Ben senin...
Mesela direkt sana soru, soru soracağım. Sence Beyza'nın sana hisleri var mı? Sen bunu anlayabiliyor musun? Ben mesela anlayabiliyorum. Sana karşı bir hissiyat, hisleri var, hissiyatı var.
Yani o orta şeker şu an. Ya ö- önceden anlıyordum. Arada anladım falan. Şu an böyle tam ben de emin değilim.
İşte bak ben, bak işte ben bunu demiyor, diyemiyorum. Yeliz'in bana karşı duyguları var, hafif de olsa orta şeker. Diyemiyorum mesela. Yeliz'in bana karşı bir hissiyatı yok, anladın mı?
Nereden yakalıyorsun peki bunları?
Davranışlarından. Yani en basiti kanka, ben sarılırken bile anlarsın.
Anlarsın ya, doğru söylüyorsun. O enerjiyi alırsın.
Konuşma tarzından.
Hı hı.
Yani şu an biz onunla konuşurken bile çekinmek de değil de kendi kabuğuna çekinmek de değil. Ne derler? Bu konuşmalardan bile aslında rahatsız oluyor ister istemez. Ben de oluyorum.
Hoş değil yani. Dedim burada özür dilemiyorsan o zaman. Ben yaptım.
O, o da şey mi diyor sana? Ya dışarıda özür diledim yetmiyor mu diyor.
Evet. Bir özür dilerim mesajıyla olacak iş değil yani, anladın mı? Demek o zaman samimi değilsin.
Ya sonuç olarak kalbin kırılmış, gönlün kırılmış. Bunu anlay- anlamış olması gerekir.
Pek anlayamam işte.
Yani en azından sana bir kahve hazırlayıp, çok basit olarak söyleyeyim mesela bir kahve hazırlayıp, ya Görkem bir kahve içelim. Bak geçenlerde ben sana böyle bir şey demişim, e, dedim. Sen de bunu geçenlerde duydun. Bana kalbin kırıldı. Affedersin, kalbini kırmak istememiştim. Ya da öyle demek istememiştim.
Ben bak sabahki şahsına dahi küfür etmedim.
Dese konu kapanacak aslında.
Şahsına dahi yani orada bir tepki verdim. Ondan için bile özür diledim ben az önce.
Cilt bakımı yapalım mı sana?
Yapalım.
Getireyim yarın aşkım.
Olur.
Burada yapacağız ama.
Tamam, benim sıkıntı yok.
Tamam. Şöyle bakımlanalım seni bir şöyle ışıldı, ışıltı. <gasps> Aşkım bak kimseye söyleme sakın bak, tamam mı yapacağımızı. Şu güzel maskeler, şöyle bir serumlar, şu ışıl ışıl. Önce bir temizlememiz lazım şöyle bir tonik falan bir şeyler.
Videolar oluyor ya internette, çocuğun yüzüne falan vuruyor.
Sonra
Flops diye.
<laughs> önemli bu önemli. Ne güzel güzel parlatalım seni.
Tamam.
Onları izlerken çok hoşuma gidiyor böyle.
Aşkım evet.
Sesler çıkıyor
O, o ses değil mi? As, asmir, aşmir, asmir diyorlar işte o. Yemek yeme sesleri falan da oluyor mesela ama onu hiç sevmiyorum ben yemek yerken. Ama cilt bakım ürünlerini şöyle patır kütür açıyorlar falan böyle.
İşte.
Ya blok blok ses geliyor. <laughs> Hep aynı şeyleri seviyoruz. Ne tesadüf. Onu istediğinde neden onu istiyorsun? Bunun cevabını da sen bulabilirsin. Ama bunun için biraz düşünmen, kendine gerçekten ciddi bir muhasebe yapman gerekiyor.
Hmm.
Cevabını bulabilirsin. Zor değil. Ben buldum mesela. Bulabiliyorum. Yani hala tabii ki de aradığım cevaplar var. Ama yavaş yavaş buluyorum diyorum ya. Ben de hiç denemediğim şeyleri bu ilişkimde deneyerek ilerliyorum. Yoksa çoktan üf püf deyip kapıyı çarpıp gitmiştim.
Şey noktası neydi? Niye böyle patlama yaşadın?
Üzüldüğünü gördüm.
Farkında mısınız?
Ah.
Evde Ozan yok ve yokluğu hiç şey değil yani.
Oğlum sen de var ya, laf atacaksın illa. İlla laf atacaksın.
Hiç belli olmuyor yani. Ha.
Ya sen galada şey dedin ya. Ozan umurumda değil.
Berke.
Ne konuştunuz ya?
Kırmızı odaya çağırayım.
Şöyle şöyle saçımla saçımla.
Bak keyfim yok. Başka zaman yaparız söz.
Sarı titrettin beni, titrettin.
Aa şeye bak.
Oho. Dur olmadı bir dakika. Şey, nasıl yapıyordu Dilara?
Napolyon'a benzedin.
Görkem, Ozan neden yok?
Berke.
Berkem.
Berke.
Hasta.
Ozan hayata küsmüş.
<laughs> Sen niye bana öyle baktın bir? Alıcı gözüyle.
İnceden bir hoşuma gitmedin değil.
Alıcı gözü gibi derken. Şöyle baktı bak bana böyle baktı.
Bak. Böyle bak.
Eyvah eyvah eyvah.
Oğlum saçmalama mı?
Gizem bir. Başka var mı?
Yok benim.
Tamam.
Ben
o zaman Gizem, Aynur sen kesin git Görkem'le hallet. Gizem, Aynur, Dilara.
Ben gidemiyorum.
Dördüncü kişi kim?
Sen de varsın.
Rümeysa. Biz Oğuz'la beraberdik sen. Ama sen ne yapacaksın? Tamam o zaman Rümeysa, Aynur, Dilara, Gizem. Bu kadar.
Davrandım. Ona ben bunun farkındayım. Soğuk davrandım. Kırdım.
Eminim o da daha bunu beklemiyordu bu arada.
Kırdım, rencide ettim, bağırdım, öfkeliydim. Deliriyorum ben. Sorun asla Murat'ta değil. Murat'ın yaptıklarında da değil. Sorun duyduğum şeylerde değil. Ben benim.
Çünkü eğer tanıyabildiysem, tanıdığım Yeliz o haberleri bu kadar net olmayan şeyler üzerinden asla bu şeye kapılmaz.
Evet. Evet, sorun bende. Ben Benim önce kendimle ilgili olan problemlerimi çözüp öyle bir ilişkiye başlamak istemem gerekiyor. Psikolojik olarak bence.
Peki Bunu Murat'la konuştun mu?
Söyledim.
Haberi var yani artık bundan değil mi?
Suçlu benim, sorun bende. Ona da böyle anlattım. Benim kendimle çözmem gereken şeyler var. Ben iyi değilim. Psikolojik olarak değilim. Bu zaten görülüyor. Eski Yeliz değilim. Sadece Murat'a karşı da değil. Evde de değilim.
Bunu hepimiz görüyoruz.
Bilmiyorum niye ama onun gözlerinde gördüm, üzüldüm.
Çok kararsız kaldığım için kimi çağıracağımı seçemedim. Siz kimi yollarsanız onu bekliyorum burada.
O ne demek?
Oğuzhan bir daha, bir daha tekrarlar mısın Rümeysa?
Öyle.
Duydun mu?
Hayır hayır, çok kararsız. Kimseyi seçemedim, siz birini yollayın diyorlar.
Erkekler evi mi yollayacak?
Evet.
Aa gidiyor işte.
Hayır hayır.
O gidiyor. Ya Oğuzhan Allah kahretsin.
Abi adam yürü git. Git
Fake attı.
Ha, yok ne gideceğim?
Peki ekrana verilse Oğuzhan gidecek misin?
Efendim?
Ekrana Oğuzhan kırmızı odaya denilirse.
O mecbur.
O mecbur gibi.
Peki bir şey söyleyeceğim. Oy birliği yapalım.
Ben Berke'den yana kullanmak istiyorum. Çünkü sebebi...
Tamam olur, tamam sorun yok.
Belli.
Evet Görkem.
Ben o zaman burada öbür arkadaşı olan Oğuzhan'ı söyleyeyim.
Ben benim oyum o zaman Oğuzhan oluyor.
Oğuzhan'la da
Oğuzhan.
Daha önceden de
Görkem diyorum.
Ben de Gö Görkem diyorum.
Kızıştırmak için Görkem diyorum.
Kaç oldu?
Ama Aynur'la Rümeysa...
üç Görkem.
üç Oğuzhan.
Top babada mı?
Hayır, Bir dakika, üç Görkem iki Oğuzhan.
Aynen.
Ya üç Murat Görkem, bence oy kullanmasın şu an.
üç Görkem üç Oğuzhan'dı.
Evet.
Top.
Murat oy kullanma.
Top yine sende ya.
Murat oy kullanmasın.
Hadi kız ağaç oldu. Acaba kimi göndersem? Hadi git.
Murat, Murat bir dakika.
Ağaç oldu.
Hareketini şöyle açıkla.
Hadi. Hadi Oğuzhan.
Çıkmaması falan gerekiyor ya direkt.
Hadi bakalım.
Herkes bir taklit yapıyor. Onun kim şey olduğunu bulmaya çalışıyor.
Aynen. Evdeki birinin taklidini yapalım ya da herhangi bir kelimesini söyleyelim. Kim olduğu Kolay olmaz.
Ben yapayım mı? En baştan ben başlıyorum.
Yani kolaydan başla.
Ne anladın?
Tamam yap.